Bu, sıradan bir sabah gibi görünüyordu ama bir şeyler farklıydı. Dağlarla çevrili küçük bir köyün kalbinde, Santiago adında bir adam yaşıyordu. Nazikliğiyle tanınırdı ama gözlerinde taşıdığı huzursuzluk da dikkat çekerdi. Her gün aynı rutini takip ediyordu. Sabah erkenden kalkıyor, tarlada çalışıyor ve akşam evine dönüyordu. Ancak derinlerde bir şey onu rahatsız ediyordu. Hayatının amaçsız bir döngüye hapsolmuş gibi hissetmesi. Uzaktaki dağlara bakar ve onların ötesinde ne olduğunu hayal ederdi. Ama aynı zamanda içinde daha derin bir şeyin değişmesi gerektiğini hissediyordu. Santiago yalnızca yeni manzaralar aramıyordu. Henüz tam olarak anlamadığı bir dönüşümü özlüyordu. Sonra, yıldızlarla dolu bir gecede, köyden geçen bir yolcunun sözlerini duydu. İyi büyük değişimler, küçük adımlarla başlar. Bu sözler zihninde yankılandı ve hayatını nasıl dönüştürebileceğini düşünmeye başladı. Bu küçük merak kıvılcımı içinde yeni bir şey uyandırdı. Santiago, sadece kendi hikayesini değil, başkalarının da küçük alışkanlıkların gücünü fark etmelerine ilham verecek bir yolculuğa çıkmak üzere olduğunu bilmiyordu. Peki, siz hiç hayatınızda bir şeylerin değişmesi gerektiğini hissettiniz mi? Ama nereden başlayacağınızı bilemediniz mi? İşte bu hikaye tam da duymanız gereken şey olabilir. Santiago harekete geçme zamanının geldiğine karar verdi. Yolcunun sözlerinden ilham alarak küçük bir alışkanlıkla başladı. Sabahları biraz daha erken kalkıp dağların eteğine doğru yürüyüş yapıyordu. İlk başta bu, önemsiz ve neredeyse anlamsız görünüyordu. Ancak kısa sürede bu yürüyüşlerin onu yalnızca dağlara fiziksel olarak yaklaştırmakla kalmayıp, seçimlerini de yeniden düşünmesine yardımcı olduğunu fark etti. Bu sessiz sabahlar sırasında ilk zorluğuyla karşılaştı, şüphe. Bu gerçekten bir fark yaratacak mı? İyi diye kendi kendine soruyordu. Tanıdık belirsizlik ve korku sesleri ona vazgeçmesi gerektiğini fısıldıyordu. Ama Santiago, içinde bir şeylerin değiştiğini bilerek ısrar etmeye karar verdi. Henüz tam olarak ne olduğunu tarif edemese de bu değişimin farkındaydı. Bu yürüyüşlerinden birinde, dağın eteğindeki bir kulübede yalnız yaşayan Clara adında yaşlı bir kadınla karşılaştı. Clara, ruhundan yayılan bir huzura sahipti. Santiago, huzursuzluğundan bahsettiğinde, Clara gülümseyerek şöyle dedi: "Ey dönüşüm, attığınız adımın büyüklüğünde değil, yürümeye devam etme kararlılığındadır."
Clara, ailesini kaybettikten sonra dikkatini dağıtmak için küçük bir bahçe dikmeye nasıl başladığını anlattı. Zamanla bu bahçe çiçek açmış ve gezginler için bir sığınak haline gelmişti. Her şey bir tek tohumla başladı, dedi Clara. Santiago oradan sadece tavsiyelerle değil, aynı zamanda küçük eylemlerin büyük değişiklikler yaratabileceği fikriyle ayrıldı. Santiago yoluna devam ederken, içsel savaşlarla da yüzleşmek zorunda kaldı. Bazı günler eski rutinine dönme isteğiyle dolup taşıyordu. Henüz gözle görülür bir sonuç vermeyen bir şeye enerji harcamanın gerçekten buna değip değmeyeceğini sorguluyordu. Bu anlarda, Clara'nın hikayesini ve verdiği öğütleri hatırlıyordu. Özellikle zorlu bir sabah, küçük bir dere gördü. Su, kayaların arasından yavaş ama kararlı bir şekilde yolunu buluyordu. İlk bakışta kırılgan gibi görünen bu akışın, zamanla taşları şekillendirebildiğini fark etti. Bu görüntü, Santiago'nun yolculuğuna olan inancını yeniledi ve sonuçlar hemen görünmese bile devam etme gücü verdi. Her günün sonunda, Santiago sadece dağlara fiziksel olarak yaklaşmadığını, aynı zamanda kendisini daha derinden keşfettiğini hissediyordu. Sabır göstermenin, hareket kadar önemli olduğunu ve şüpheler ile zorlukların sürecin vazgeçilmez bir parçası olduğunu öğrendi. Clara ile yaptığı konuşmalardan ya da doğanın sunduğu derslerden her seferinde yeni bir şey anlıyordu. Büyük dönüşümler aniden ortaya çıkmaz, cesaret ve kararlılıkla adım adım inşa edilir. Santiago'nun deneyimleri ona evrensel bir gerçeği hatırlattı. Kim, bilinmeyene doğru bir adım atarken şüpheye düşmemiştir ki? Santiago, yolculuğunun en zor aşaması gibi görünen bir noktaya geldi. Haftalarca süren azim ve kararlılığın ardından, daha önce uzak görünen dağlar artık ulaşılabilir hale gelmişti. Ancak arazi dikleşmiş ve tehlikeli bir hal almıştı. Biriken yorgunluk ve yalnızlık hissi, onu bir kez daha şüpheye düşürdü. Bunu neden yapıyorum? Diye düşündü, bir kayanın üzerinde otururken gözleri boşluğa dalmıştı. Tam o anda, Clara'nın sözlerini hatırladı. Ey dönüşümler küçük başlar ama süreklilikle büyür. Santiago, gerçek mücadelenin dağa tırmanmak olmadığını, başarısızlık korkusuna hapsolmasına neden olan içsel engelleri aşmak olduğunu fark etti. Dağlar, sanki onun içinde aşması gereken zorlukları yansıtan bir aynaydı. Mücadelesinin zirvesinde, beklenmedik bir şey oldu. Santiago, özellikle zorlu bir bölümü tırmanırken ayağa kaydı ve düştü. Bir an için her şeyin boşa gittiğini hissetti.
Ancak çevresine baktığında, daha önce fark etmediği bir şey gördü. Taşların arasında, kurak ve zorlu toprağa meydan okuyan küçük çalılar büyüyordu. O anda güçlü bir farkındalık yaşadı. Zorluklar, büyümemizi engelleyen engeller değil, gücümüzün şekillendiği zeminlerdir. Bu çalılar böylesine zor koşullarda büyüyebiliyorsa, o da yapabilirdi. Santiago, yeniden ayağa kalktı, tırmanışa devam etmeye kararlıydı. Çünkü artık yolun kolay olduğu için değil, çabanın onu içten dışa dönüştürdüğünü anladığı için devam ediyordu. Sonunda dağın zirvesine ulaştığında, Santiago hayal ettiği o muhteşem manzaranın ötesinde bir şey buldu. Daha değerli bir şey, kendisinin yeni bir versiyonunu. Aşağıdaki köye baktı ve yürüyüşe başladığından bu yana ne kadar değiştiğini fark etti. Yolculuk, yalnızca zirveye ulaşmakla ilgili değildi. Onu oraya götüren her adımla ilgiliydi. Santiago, küçük alışkanlıkların gücünün ruhu yavaş yavaş nasıl şekillendirdiğini ve sonunda tamamen dönüştürdüğünü anladı. Bu netlik anı, yalnızca arayışını sona erdirmedi. Ona hayatına dair yeni bir bakış açısı kazandırdı. Gerçek başarının yalnızca varılacak yer olmadığını, aynı zamanda yol boyunca kim olduğumuzu şekillendirmek olduğunu öğrendi. Santiago'nun hikayesi bize hayatımızda istediğimiz büyük değişimlerin görkemli hareketlerle değil, küçük ve istikrarlı adımlarla başladığını hatırlatıyor. Çoğu zaman, gerçekliğimizi dönüştürmek için mükemmel koşullara veya büyük fırsatlara ihtiyaç duyduğumuzu düşünüp tıkanıp kalırız. Oysaki sır, devam etme cesareti ve istikrar göstermektir, sonuçlar hemen görünmese bile. Santiago'nun taşların arasındaki çalılarda bulduğu güç gibi, biz de zorluklarımıza yeni bir bakış açısıyla yaklaşmaya davet ediliyoruz. Çünkü bu zorluklarda, Tanrı'nın bize sunduğu büyüme ve dönüşüm fırsatlarını görebiliriz. Şimdi, kendi yolculuğunuzu düşünün. Bugün tırmanmaya başlayabileceğiniz küçük dağlar neler? Belki değiştirmeniz gereken bir alışkanlık, uykuda bıraktığınız bir hayal ya da başarısızlık korkusuyla ertelediğiniz bir karar vardır. Unutmayın, önemli olan adımın büyüklüğü değil, o adımı atarken taşıdığınız niyettir. Bu düşünce, size başlamanız için ilham versin. Çünkü her küçük eylem, hayatınızı dönüştürme gücüne sahiptir. Sonunda önemli olan yalnızca zirveye ulaşmak değil, bu yolu yürürken kim olduğunuzu şekillendirmektir. Bu yüzden güvenin, sabredin ve her adımınızı Tanrı'nın sizin için hazırladığı yolculuğa duyduğunuz bir inanç olarak görün. Ve şimdi sizi düşünmeye davet ediyorum. Bugün hayatınızı değiştirmek için hangi küçük alışkanlığı başlatabilirsiniz?
Bu konuda düşüncelerinizi ya da başkalarına ilham verebilecek hikayenizi yorumlarda paylaşın. Eğer bu mesaj kalbinize dokunduysa, videoyu beğenin, bu söze ihtiyaç duyan biriyle paylaşın ve ruhumuzu güçlendiren, bizi Tanrı'ya daha da yaklaştıran içerikler için kanala abone olun. Birlikte, her seferinde bir adımla, inanç ve umut dolu bir topluluk inşa edebiliriz.